Çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada Berfin canım kardeşim. <laughs>
Boran boş bir spor
Arkadaşlar son dakika habere göre büyük ihtimal taşınacağız. Buradan değil başka bir yerden taşınacağız. Burası periyot ev yani. Küçük ev arkadaşlar yani. Neyse. Berfin'cim canım kardeşim. Kuzenine selam söyle. Fakat beni bulamayacaksınız. İstediğiniz kadar uğraşın ama bulamazsınız beni. Ben şeyim artık. Yokum yani. <laughs> İllegalim oğlum ben dermişim. Değil mi? Dünkü pantolonumu giyeyim. Dokunsanız ağlarım dost. Evet arkadaşlar dışarı çıkıyoruz yine. Her yerde parfüm kokuyor birader ya. Nerede benim pantolonum? Pantolonsuz gezmek istemiyorum. Zeus. Vay. Neyse boş yapıyorum. Merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir dakika. Merhabalar, merhabalar. Bugün beni tuzağa düşürmeye çalışan arkadaş. O kuzenine selam söyle. Canım, canım benim. Yemiş gibi olduk ama götüm mötün yiyorsa değil de. Ya sizlerle mi uğraşacağım birader? Zaten benim başka bir hayatım var, başka bir düzenim var. Onunla mı uğraşacağım? O yüzden engelledim. Niye engellediniz diye sorarsanız engellemek istedim. Canım mısınız? Canım. Neyse. Boş yapmayayım da. Spor salonu gidecek miyiz bugün?
Hayır.
Niye?
Çıkınca açıklayacağım, bekle.
Hadi inşallah. Arkadaşlar açıklamayı bekliyoruz. Şimdi bir de gözünü değiştirelim. Abi, bir dakika dur. Biraz sakatlık oldu. Bir dakika. Berfin beni bu yayında izliyorsan kusura bakma ama. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Eşofmanımı kaybettim.
Ama eşofman nerede? Bir dakika. Hedi tanem hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar şeye kaybettim şimdi de. Tişört burada, eşofmanı bulamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bir iki dakika bir eşofmanı bulam gelem. Aleykümselam, hoş geldiniz. Kızım yazmış totom mu yemedi diye. Aynen kanka, totom yemediğinden de değil. Sizlerle uğraşmak istemiyorum. Ne yapayım sizlerle uğraşıp, değil mi? Hayatım var, düzenim var. Edit annem 17 yaşındayım. 18 değilim daha, olacağım. Şöyle. Tamam, hazırız. Abi kaç yaşındasın? 10, 17 yaşındayım arkadaşlar. 17 yaşındayım. Şöyle altıma da siyah bir şort, pantolon giydim. Bugün bilmiyorum spora giderim ben giderim diyeceğim de. Kader. Söyle, küfür ettirme, yürü git bak. Bak gerçekten sövmek istemiyorum arkadaşlar. Söversem beni şey yapacaksınız, şikayet edeceksiniz, zorluyorsunuz. Pardon Edit annem. Edit annem sen değil. Önce 10 saniye. Seni 24 saat engelliyorum. 24 saat. 24 saat yoksun kardeşim. Ne oldu? Hadi bir daha sor soruyu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi adam sen bir daha sor. Saçma sapan sorular soruyorsunuz ya. Dünkü ceketi giyemiyorum çünkü terledim dün. O yüzden bugün terlememem lazım. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? <laughs> Ne oldu? Neyse dünkü ceketi şey giyeceğim. Ha, bu kombine yakışmayacak ama öbür türlü de terliyorum. Ne yapayım? Adidas ceketim nerede benim ya? Bu da değil, bu da değil. Nerede benim Adidas ceketim? Bunlar değil. Neyse, önemli değil de. Zeus özür dilerim kardeşim. Bu da yakışmadı. Ha geldi gene bizim salak. Bizim salak geldi. Hoş geldin bizim salak. Alırız bunu ya aman. Bana niye salak diyorsun? Editlerim o zaman kardeşim. Salaksın çünkü.
Ya bu karı gibi davranıyor. Sevmiyorum bu karı gibi tavırlarını. Sövmüşüm çok mu arkadaşlar? Bir sövüş. Salaklık yaptın oğlum. Tam zamanında geliyorsun. Otistik pezevenk. Ne yapmadın ki? Yusuf'u kaybet. Ben gene ne yaptım? Salaksın. Aptal bir otistiksin birader sen. Gelmeseydin iyiydi. Halyasa. He efendim. Sen bir şeysin, sen bir salaksın dostum. Özürlüsün, özürlü, kabul et artık, özürlüsün birader. Sen bir özürlüsün. Yayınlara gelip boş boş konuşuyorsun. Özürlüsün. Kusura bakma, özürlüsün. Bana da artık yazma. Cevap vermeyeceğim hiçbir yerde. Sen tam bir özürlüsün. Geber, geber diyorum oğlum sana, geber diyorum, artık seninle uğraşamayacağım. İlla bir şey yapmana gerek yok. Bıktım senden. Senin gibi insanlardan bıktım. Zeus, neredesin oğlum? Lan hiçbir yere çıkmıyor birader ya. Anladım. Aleykümselam, hoş geldin. Ebru. Merhaba arkadaşlar, hoş geldin. Arkadaşlar kemer takıyorum, bir saniye. Kemer takmak zorundayım çünkü düşüyor. Ne yapıyorsan yap, benden uzak dur kardeşim. Tamam.
Benden uzak dur kardeşim. Benden uzak dur, tamam mı? Uzak dur benden. Seni kimse sevmiyor ki uzak dur kardeşim. Sen git kendi başına ya. Senin YouTube kanalın olsa ne yazar birader? 13 abonem var, hava atıyorsun. Benden uzak dur. Evet. 15 abonem var. Ne boş yapıyorsun. 15 abonelik kanal kim izliyor birader? Gelmişsin bana diyorsun ki video çekeceğim, havaya bak. 500-600 abonen olsa neyse. Bak kalk. Neredesin? Kedi arıyoruz arkadaşlar, kedi çıktı. Tamam. Mama falan yok Zeus. Sen hava atıyorsun sadece. Fıssın yani. Senden mi korkacağım böyle?
Sırt çantasını al. Kendini topla, bırak artık salaklıkları.